Evet dostlar, hepinize hayırlı sabahlar. Şu anda saat 05.13. Sizlere 2 Mart 2024 Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak olan koşulardan ikinci altılı ganyanı yorumlamaya çalışacağım. Yalnız arkadaşlar ikinci altılı ganyanı verirken alternatif tek de vereceğim. Eğer altılı oynamazsanız beşliğe dönerseniz de ben mantıklı olarak görüyorum. Çünkü ben bu yarın Adana'da altının da ve ikinci ben her zaman ikinci altılı hedef alıyorum. İkinci beşli hedef alıyorum. Para vereceğine inanıyorum. Ve ikinci altılıda günün dördüncü koşusuyla başlıyor. 15.30'da maiden bir yarış. Birinci atım Mehmet Nuri Sungar'la bir Abbas Yolcu yavrusu Onur Müdür 9 numara alternatif tekimdir. Daha sonra sizlere iki tane rakibini söyleyeceğim. Bir tanesi çok ters bir at. 74 günlük arası var. 3 numara Düz içi ve 4 numara Engadin diyeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer altılı oynamazsanız 5'liye de dönebilirsiniz. Şimdi gelelim günün ikinci ayağına, 2000 metre kum. Ben 5'li ganyan oynayacağım. Kendim nacizane. Bir 9 alternatif tekli bir kupon yapacağım. Yani yatarsam da üzülmem. Ama ana kuponum 5'li ganyan olacak. Bunu sizlere bizzat belirtiyorum. Bir de arkadaşlar beğeni ve abone olmanızı, beğeni yapıp abone olmanızı sizlerden bilhassa rica ediyorum. Günün ikinci ayağında benim birinci atım 6 numaralı bu mesafede Tuğba Atay. Daha sonra 5 numaralı Kaçar Kızı ilk rakip vereceğim. 6-5. Bu iki atı önde tutuyorum. Daha sonra 7 numaralı Gup Sezen. Daha sonra 4 numaralı Cihan'ın Gülü ve 2 numaralı Saklı Kız diyeceğim. Yani 6, 5, 7, 4, 2. Sıralama bu şekilde. Sıralamamı dikkate alarak şablon oluşturmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Geldik günün ayağına. Günün 3. ayağına. 6 numaralı Taşan ve 2 numaralı Canım Kardeşim ve 3 numaralı Kumbe'yi burada hiç ayırmayacağım. 6, 2, 3. Benim hiç ayırmayacağım atlar. Daha sonra yazarsanız bu Berat'ın ve 5 numara Soydere derim. Ama 6, 2, 3 çok önde. Hiç ayırmayacağım bilginize. Şimdi geldik günün 4. ayağına arkadaşlar. Bu 4. ayakta Arşiyan tabii ki favori çıkacak 2 numara. Ben 60 günlük araya rağmen Şarp Galası da burada eklemenizi sizlere tavsiye ediyorum. 2-1. Daha sonra 6 numara Umud'un Batmacı. Çok ters bir yarış bekliyorum. 7 numara Federico ve son olarak da 5 numaralı Narlıca Güzel diyeceğim. 2-1, 7, 6, 5.
Altının 5. ayında iki atı hiç ayırmayacağım sevgili dostlar, sevgili Cemal Süberk takipçileri. Kim bu atlar? 8 numara Nirengi ve 1 numara Toruncu Alas. 8-1, 1-8 hiç ayırmadan iki at şeklinde geçeceğim. Altın son ayağında da bir alternatif tekim var. Aradan sonra yarış gören ve ikinciliğini çok beğendiğim, ikinciliği vermesine rağmen sonlardaki ataklarıyla tekrar tazeleyen 9 numarası Kaç Spy benim alternatif tekimdir. Daha sonra bu General Birella'nın anneden kardeşi erkek olan bu at. İlk defa koşacaklar. Sayın Cem Kaan Parsak'ın atı The Great Saadettin Boyraz'la. Yani rakip olarak daha sonra at yazarsanız var ama ben 9 numarayı çok önde tutuyorum. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Eğer beşliğe dönersem burada beşliğe dönersem burada 9'u yıkarım bir kuponda. Bir de alternatif kendi oynadığım kuponu sizlere veriyorum. Ben hep bunu yapıyorum. Yani kendim farklı oynayıp da sizlere farklı at söylemiyorum. Ne tutuyorsam onu söylüyorum sevgili dostlar. Bilginiz olsun. 9 numarayı çok önde tutuyorum. 10 numaranın ilk yarışı diye onu sizlere orijin itibariyle iyi bir orijine sahip rakip olarak söyledim. Ama ben kendi bir kuponda 9 numarayı tek yazacağım. Bir kuponda da burayı yıkacağım. Ha, kimle yıkarım? 10'la yıkarım, 7 ile yıkarım, 4 ile yıkarım arasına rağmen. Yani ama <clears throat> 11 agresif o yavrusu mesela. Değişik yani bu taylar ama 9 numaranın son yarışını çok beğendim. O yüzden alternatif tek olarak onu da sizlere öneriyorum. Bu Adana şablonum ikinci altılı. Birinci altılıya bulaşmayacağım zaten. İkinci altılı ve ikinci beşli şablonu bu şekildedir. Bilginize. Hepinize yarınki Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak bu yarışlarda başarılar dilerim. Bol şanslar dilerim. Dediğim gibi arkadaşlar videonun başında videolara beğeni yapıp abone olmanızı sizlerden bilhassa rica ediyorum. Bildiğiniz üzere bir VIP WhatsApp grubum var. 0501 322 64 08. Üyelik şartları da öyle amşan bir şey değil. Zaten günde 2 bülten alsanız, 2 bülten parasını bile çarpsanız o kadar tutmuyor benim üyelik şartlarım. Bu numaradan 0501 322 64 08'den ulaşırsanız bana, tekrar söyleyeyim 0501 322 64 08'den ulaşırsanız WhatsApp grubumun şartlarını da sizlere iletirim. Bildiğiniz üzere YouTube kanalıma da abone olup beğeni yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Yarınki yarışlarda hepinize bol şanslar diliyorum. İyi sabahlar herkese.